Bahar geldi. İstanbul'un her yerinde erguvanlar açtı. İstanbul Valisi Ali Yerlikaya da sosyal medya hesaplarından İstanbul'un erguvanlarla bezenmiş muhteşem görüntülerinin yer aldığı bir video paylaştı.
Bahar geldi. İstanbul erguvanlarıyla muhteşem bir görüntüye kavuştu. Mega kentin her yerini saran erguvanlar çiçek açtı. İstanbul bambaşka bir güzelliğe büründü. İstanbul Valisi Ali Yerlikaya da sosyal medya hesabından kentin çeşitli noktalarında çekilmiş erguvan görüntülerinin yer aldığı bir video paylaştı. Yerlikaya, İstanbul'da erguvan mevsimi gönlümüze hoş geldi ifadelerini kullandı.
Bültenimizin sonuna geldik değerli izleyenler. Kapatmadan Ülke Televizyonu olarak